AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, AK Parti Kütahya Milletvekilleri Ceyda Çetinerenler, İshak Gazel ve Ahmet Tan'la birlikte Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'u ziyaret etti. Yapılan açıklamada her üç bakana yapılan ziyarette Kütahya'nın ihtiyaç ve taleplerinin ayrı ayrı iletildiği belirtildi. Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile yaptığımız toplantıda bakanlığımızın ilçelerimizde yapacağı yatırımları ilimizdeki yüzme havuzunda gelinen son aşamalarla şehir stadyumu hakkındaki ihtiyaç ve taleplerimizi ilettik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'na hayırlı olsun ziyaretimizde bakanımıza başta ilçe bağlantı yollarımızın ödeneklerinin artırılması olmak üzere Tavşanlı Domaniç, Abide Simav, Hisarcık Gediz ve Yenikent Uşak yollarımızla ilgili 2020 yılında yapılacak çalışmalar hususundaki taleplerimizi bildirdik. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'u ziyaretimizde ise uzunca bir süredir takip ettiğimiz ve özellikle üzerinde durduğumuz Cumhurbaşkanımızın da 2018 seçim beyannamesinde belirttiği projesi belli bir noktaya gelmekle birlikte en kısa zamanda ihalesi yapılacak olan Millet Bahçesi'nin son durumunu istişare ederek Simav ve Pazarları ilçemizdeki kentsel dönüşüm hususundaki taleplerimizi bizzat ilettik. Ayrıca elimizdeki Tunçbilek ve Seyit Ömer termik santrallerinin tekrar faaliyete geçirilmesi hususunda durum değerlendirmesinde bulunduk. Her koşulda Kütahya'mızın ve hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını bakanlarımızla bizzat görüşerek yerinde ve zamanında takip ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz ifadelerine yer verildi.